Beklenen Amel Takip Uygulaması yayında. Sizler için hazırladığımız bu uygulamayla amacımız kişinin günlük, haftalık, aylık ve yıllık olarak amellerini takip etmesini sağlamaktır. Günlük meşguliyetler içerisinde amellerimizi ne kadar ihmal ettiğimizin farkına varamıyoruz. Bugün okumayı ertelediğimiz Kur'an-ı Kerim'e dönüp baktığımızda aslında bir haftadır okumadığımızı görebiliyoruz. Bu uygulamayla kişinin amellerini takip etmesini kolaylaştırmayı hedefledik. Ve bu konuda uygulamamız bizlere hatırlatıcı bildirimleriyle yardımcı olacak. Peki uygulamamızda neler var? Uygulamamızın ana sayfasında yapmamız gerekenler ve kaçınmamız gerekenler yer alıyor. Bu iki bölümde de sayı olarak istenen yerlere rakam belirterek, sayı dışında istenilen bilgileri ise üzerine işaret koyarak doldurabilirsiniz. Ana sayfada yer alan bir diğer maddemiz günlük virt ve dualar. Peygamberimizin sünnetinde yer alan ve sabah akşam yapılması gereken zikirleri rahatlıkla buradan okuyabilirsiniz. Ana sayfada son olarak istatistik kısmı yer alıyor. Bu bölümde amel takip tablosunda işaretlediğiniz bilgilere göre düzenlenen renk ve puanlama sistemi yer alıyor. Ancak burada şu kısım kesinlikle bilinmelidir ki her bir amele verilen puan ve renk amellerin günlük yapılma sayısına bakarak belirlenmiştir. Puanlama amellerin birini diğerinden üstün tutarak yapılmamıştır. Ayrıca alınan puan ve renkler kişinin Allah katındaki durumunu yansıtmaz. Bu sonuçlara bakarak böyle bir hükme ulaşmamalıyız. Kişinin haftalık, aylık ve yıllık bazda puan ve renk istatistik durumu kullanıcıya istatistik bölümünün en üstünde toplu olarak sunulurken aşağıda ise detaylı olarak sunulmaktadır. İstatistik bilgilerinizi paylaş butonuna tıklayarak gönderebilirsiniz. Son olarak ana sayfanın en üstünde miladi ve hicri takvim yer almaktadır. Seçenekler menüsünde ise bir yıl içerisinde Allah Azze ve Celle'nin bizlere değerlendirmemiz gereken fırsat günleri olarak verdiği mübarek gün ve geceler hakkında bilgilere yer verdiğimiz mübarek zamanlar bölümü, tablomuzda yer alan nafile ibadetlerin yanı sıra tablomuzda yer almayan nafile namaz ve oruçlara yer verdiğimiz daha fazla salih amel bölümü, yine bu uygulamayı neden yaptığımıza, amacımıza ve hedefimize yer verdiğimiz amacımız bölümü yer almaktadır. Son olarak amacımız kişinin farzları düzenli ve dikkatli yapmasını, nafile ibadetlere ve Allah'ı zikre önem vermesini, bir takım haram ve mekruhlardan kaçınmasını sağlamaktır. Böylece en asgari düzeyde kişiyi takva sahibi olmaya teşvik etmektir. Bu uygulamadaki sonuçlar kişinin Allah katındaki amellerinin karşılığı değildir. Kişi bunlara bakarak ben iyi ameller işleyen biriyim zannına kapılmamalı. Kalbine kibir ve riyanın girmesinden korkmalıdır. Çünkü kişi yaptığı her amelin ihlasla yapıldığında Allah katında makbul olacağını unutmamalıdır. Biz yalnızca teşvik ve takip amaçlı bu uygulamayı oluşturduk. Hedefimiz kişinin daha güzel ameller işlemesine vesile olmaktır. Bu uygulamanın hayırlara vesile olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz.